Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Skywars oynayacağız. Şeyden, hmm, tabletten. Hemen başlayalım isterseniz. Hemen başlıyoruz. Bismillah diyerek bakalım. Güzel, sevdiği bir şey gelmiş ama kötü sineğe, sinek arıya denk geldik. Neden mi? Çünkü şu üstteki adam, ben mesela üstteydim, alttaki adama atlayabilir rahatlıkla. Hatta ben atlamıştım. Yarım kalbim kalmıştı. Hani azıcık bir dakika, bir gıdım daha üstten atlasaydım ölüyormuşum yani. Öyle arkadaşlar. Hemen Allah'ım inşallah abi gitti. Neyse arkadaşlar, ben yeniden açıp geliyorum, bekleyin. Merhaba arkadaşlar, tekrar geldim. on dokuz saniyesi geldi. Bu arada skinimi değiştirdim. Böyle bir skin yaptım. Ee, güzel. Ee, skinimi değiştirdim. Hadi bismillah. Farkındasınızdır zaten. <clears throat> Çıkın. Şimdi arkadaşlar benim burada bir taktiğim var. Umarım abi kılıç çıkmadı, ben yandım. Abi adam benim yaptığım taktiği yapıyor. Oo. Vur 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 şerefsize. İt geber. İşte beyler geberttik. Bakalım sandığında ne var. Güzel geberdi it ol it. Abi bak insanlar bana bak bazen yol çekiyorlar, öldürüyorlar. Bana çok denk geldi zaten bu otuz bir tane. Bu yüzden <laughs> aldım bunu. Bir, bir on tane ekle. Yani birkaç tane de dirt al, yeterli o kadar. Abi bir kılıç çıksın başka. Aynen. Adam benim imdadıma. Tamam, ayakkabıyı tak. Kafalık mafalık yok mu lan? Vardır, ben görmemişimdir. Kaçmıştır. Kusura bakmayın. Tamam. At şunu. Bunu buraya. Aynen. Ortaya dalalım mı? Ama aa, kartopucu. Kartopulu insan beni alabilir. Sanırım takım değiller. İyi. Çünkü korktum ben biraz. Bende biraz korku var. Takım olursa zaten. Ben yanarım. Yani yalarım yalarım. Yanarım, yutulunurum. Giderim ben, error veririm. Kanka adamlar yok değil mi? Ama bak beni fark etmeleri lazım. Fark ederlerseler ya vururlar ya da kartopu atarlar. Vurması daha iyi kartopuya göre. Çünkü ezik demesi. Sen diyorsun yani bana ez olsun. Yürü. Yallah.
Atla. Düşebilirdim de. Oo. Geber geber geber. Geber geber geber. Geber geber. Abi adamlar team. Adamlar team'di beyler. Team'di adamlar. Abi eşyalarımı alayım ne olursun. Of. Adamlar takım ya, ne yapayım bak. Ah bir de adama team yazıyorlar. Ne? Döverim. Abi bu adam bak, bunlarla bunlar team olursa biz yanarız. Neyse arkadaşlar, bir oyun daha oynayıp hemen geliyorum. Bir bölüm daha açayım. Eğer olmazsa kapatacağım. Evet arkadaşlar, hemen geldim. Hemen buldum. Evet. En sevdiğim harita. Çok seviyorum bu haritayı. Dıt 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 dıt. Evet arkadaşlar. Hadi bakalım, on saniye kaldı. Televizyon sesi vardı. Kendi odama geçtim. <laughs> Ya inşallah bir diamond kılıç. Kimse de yok, ben ne alacak ha? Zincirli yok daha şekil. Bunu al. Elma al. yirmi ikiyi de kattık mı? Şunlardan azıcık al. on bir tane. Yaş. Hadi bakalım. Kılıç çıktı, idare eder. Aa, şekli boş ver. Şekli attım, şekli şemale. Oba bak benim benden konuştu. Şimdi, ooo kartopu. Kartopucu gençlik. Neyse. Oo yakışmadı mı lan? Yakıştı lan. Karakter baksanıza. Kask çok yakıştı. Şimdi buraya kartopumuz. Buraya da pastamız. Bismillah diyerek başlıyoruz oyunumuza. Zırh bakımından demir. Yani demir güzeldir de. Ananı satayım adam. Ananı çakayım. Adam bizimle dalga geçiyor. Geber domuz. Ya adam. E ne yapacağız? Ananı satayım. Eşyam yok oldu. Hey bitch, ver şunları. Kötü ya. Adam team yazıyor. Şunu şuraya koy. Şimdi aha dır dır dır. Ben gene dur, adam görmesin. Kartopunu görürse adam bak bak. Ne bunun adı? Team yaz. Team. Abi adama diamond çıkmış. Abi adam aldı zaten orayı da. Ne yazdı la bu adam? Bak şimdi.
Ananı satayım. Annene çakayım. O ananı döveyim. Abi kank. Aha bir tane daha var göt. Ah be. Kaşar ipne. Kaşar. Tek, e, gel amına koyayım, gel buraya. Gel köpek. Abi oradaki adam zaten oyunun en güçlüsü oldu. Bunu biliyorum. Ortaya giden adam. Dur bakayım, A F K gibi davranacağım. Oyun dondu sandım ya. Olur. Okey yazalım. Abi hayır bak, takım olmayacak. Bu adam takım olmayacak. Şerefsiz bak. Çünkü adam şey attığımı gördü bakın. Beyler siz de şahitsiniz. Kar topu attığımı gördü. Niye adam şimdi takım yapsın? Ne diyor lan bu? Bilmiyorum amına koyayım. Ananı, adamın seti güzel. Ama dur. Adam atacak bize bak. Eminim abi. Dur dur dur. Abi kartopu, o kartopu atmasaydım ama adama biraz çaktırtmamak lazım ki. Gel kardeşim gel kart. Hoş geldin. Dur vurma. Gel gel. Orada vuracaktım da vursaydım geri çekilirdi. Bak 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 göt abi ya, yol yapıyor işte. Takım alayım mı? Thanks yazalım şuraya. Thanks. Teşekkürler nasıl yazılıyordu lan? Thanks yazdık. Gelin mi? O adam bana <laughs> buluyor oğlum. Thanks mi yazılıyordu? Abim. Abi adamın planını biliyorum bak. Beni geri atacak. Göt veren. Sen gel buraya atayım. Allahu Ekber, bay bay. Sağ olasın koçum. Za. Adamın planını yaptım sanırım. White ol it. Dedim ki inşallah geberirsin ha. Lan dur, adamda diamond var. Nereye geberiyor? Bana T D O diyor. Ne diyorsun lan? Bana e, şey lazım. E, pantolon ve kafalık ama aga adam gelene kadar hemen. Kanka. Ay, hepsi aynı. Adam yine cömert çıktı. Abi ben biliyordum. O beni atacak elinde sonunda.
Ama adam şaka gibi. Kartopu. Gel buraya gel. Team yazam dur. Kazanırsam çok güzel olacak. Gel buraya gel, takım olalım. Tek ikimiz kaldık gel. Kardeşim gel de takım olalım. Heh. Gel lan işte. Ne diyorsun lan? Salı zaman olsun. Kanka hiçbir şey anlamadım ben. Adam ne diyor? Yani İngilizcem sıfır. Ha, bak. Bak. Ne yapıyorsun lan öyle? Ee, adamın ama ortayı sömürdü bu adam ya. Gel oğlum gel. Adam bak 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 bak. Adamın çakallığını görüyorsunuz mu beyler? Yani adamı vurduğumda düşme. White hold it. Kardeşim sen çakalsan ben daha da çakalım. White hold it. Yani adam mesela zannediyor ki ben buna vurduğumda ya da kartopu attığımda yani o arkaya doğru gidecek ya, oradan da düşmeyecek. Abi ne kalleş insan. Biz de şöyle arkamızı sağlama alalım da. Sen yaparsan ben de yaparım. Gel bakalım, arkam sağlam. Burada sağlam mı bilmiyorum. O kadar da sağlam. Gel. Ananı satayım. Aa, adamda ok var. Nereye atacaksın? Ana bu beni geri atmaya çalışıyor. Aa, okum bitti. Ananı. Abi. Aa. Mal. Ee. Bir atmayı öğren it. Abi adam yenecek. Abi. Vur adama. Ve kazanırız. Evet beyler, bu videonun da beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Ee, sonunda kazandık. Bay bay. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.